Fenerbahçe'nin yeni yıldız transferi Anderson Talisca. Peki bu yetenekli Brezilyalı futbolcu sarı lacivertli forma altında nasıl bir etki yaratabilir? Gelin birlikte bakalım. Anderson Talisca geçtiğimiz sezon Al Nassr'da harikalar yarattı. 30 maçta 20 gol ve 5 asist gibi müthiş bir istatistikle takımının gol yükünü sırtladı. Bitiriciliği, hava toplarındaki hakimiyeti ve frikiklerdeki ustalığıyla adeta bir maestro. Fenerbahçe'de ise Talisca, Jose Mourinho'nun oyun planında kilit rolü oynayacak. Orta sahada yaratıcı bir güç olacak, uzaktan şutlarıyla rakip savunmaları çaresiz bırakacak ve Fenerbahçe'nin hücum hattına yeni bir boyut kazandıracak. Fenerbahçe'ye yeni bir lider mi geldi? Belki de o lider Anderson Talisca. Sizce yeni bir Alex etkisi olabilir mi? Taraftarlar, siz ne düşünüyorsunuz? Talisca Fenerbahçe'yi şampiyon yapar mı? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın.